Neyse gülmeyeyim de şu videoya geçelim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Candy's üçün devamını çekiyoruz. Yani normalde biliyorsunuz oyun bitmişti. Hikayesel olarak bitti herhalde yanlış bilmiyorsam. Şimdi devamını çekeceğiz. Oyunu bitireceğiz. Oğlum bizi bilirsiniz yani. Oyunu komple bitiririz biz. Hani bir tane çekip bırakmayız. Bilen bilir.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Neyse hemen videomuza geçeceğiz. Geçmeden önce bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsin kanka. Hemen geçtik oyunumuza. Ya oğlum saçımdan ekranı göremiyorum. Süs köpeği gibi olduk, anasını satayım, neyse. Şimdi arkadaşlar oyunu normalde bitirmiştik. Son gecemiz var. Final gecemiz. Ona da bir girelim. Bakalım ne olacak. Hemen oyuna mı başlayacak yoksa... Neden buraya geri döndün? Sır ortaya çıktı. Suçluluk yükün diyor. Silindi. Öyle demeye çalışıyor herhalde. Vallahi şimdi biri gelip yoruma yazmasın lan öyle mi yazıyor köylü? Böyle yazıyor demeyin. Vallahi böyle çevirebildim. O yüzden neden buraya geldin? Sanırım sorunla yüzleşmek istedin. Ben problem yatağıma girip uyuyana kadar ne yaptığımın farkına varamadım. Hiç düzgünce düşünemedim. Bir daha asla net düşünemedim. Sen orada olmasaydın hala böyle olur muydu diyor. Ama oradaydın. Her şeyi gördün ve şimdi gerçek ortaya çıktı. Ve benim hayatım bitti. Bir daha böyle olmayacak. Hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Her şeye sahiptim. Ve sonra sen hepsini aldın diyor. O gözleri şey oldu. Bana yaptığın şeyden vazgeçemezsin gibi bir şey diyor. Hayatımı mahvettin. Hayatımı yıktın diyor. Yok ettin diyor. İçinden geçtin diyor. Ve şimdi emin olacağım. Bir daha asla uyuyamayacaksın. Fazla sesli atmadı, korkmadım o yüzden. Tamam. Şimdi aynen hemen gece başlıyor. Naneyi yedik arkadaşlar. Şimdi bu da eklendi yanlış bilmiyorsam. Oğlum bir sesler geliyor. Bu nereden saldırıyor acaba? Onu da bilmiyoruz. Görmedik ki hiç. Aa, öbürlerini kovdum, bu tek başına mı oynayacak? Aa, ben müziği açmadım. Aha. Oğlum bu sesler ne? Ha. Ha. Oha, fake'e bak. Beni pazara yolladı. Aa, pazara gönderildim.
Oo, bakkala gönderildim. on on üç.
Ha.
Ah! Bu ne oğlum? Saat altıya... <laughs> Abi bu neymiş? Bu, bu ne lan böyle? Bunun üstesinden geliriz. Tek başına büyük ihtimal döveceğiz arkadaşlar. Rahat olun.
Rahat olun. Rahat olun.
Hemen müziğimizi başlatıyoruz. Bunu bir içeri sokmamamız lazım. Oğlum bileğim ağrıdı fareyi çevirip duracağım diye lan. Evet, yakaladım onu. Atağa bak şunun. Oğlum sen iki kişiyi öldürmedin mi? Gelip bir de bizi mi öldüreceksin? Ha! Oğlum bir tık sakin oyna şu oyunu. Allah belanı vermesin, çok zor bu. Şuna bak, yerinde dur, yerinde dur. Yatağın altına girdi. O gidişe bak. Hemen. Geriye sar şunu. Oğlum bir dur lan, daha yeni gönderdik seni. Çok saldırıyor bu ya. Şu sesi verme. Allah'ın cezası, şu sesi verme. Ha. Oğlum korkudan buldum bunu, yemin ediyorum. Nasıl girdin hemen? Oğlum bir dur anasını satayım, ben nasıl şey yapacağım ya?
Dayı bu ne ama?
Bu nasıl atlayış? Tekrardan girdim. Kazanana kadar devam anasını satayım. Dur, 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 dur. Allah belanı vermesin, dur. Öleceğim. Ulan şu kafanı bir salla. Sallama.
La bir dur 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 dur.
Çıktı. Hadi yallah. Ver müziği. Üf, bileğimi ağrıttı şerefsiz ya. Saat daha bir. Vakit de geçmiyor ki anasını satayım. Galiba her zaman saldırdığı yerden gelmiyor. Mesela bak soldan baktım. Şu ikisinden birinden gel. Dur. Dur ne olur.
Dur kardeşim geçme.
Öldürme. Öldürme. Dur. Dur.
Beni dinler misin?
Lan bu kadar ışığı birine tutsam kör olur anasını satayım. Oh. Sağda. Sağda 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 sağda. Hadi yallah hadi. Ya ortadan gelecek ya soldan gelecek. Aa öyle değilmiş, tamam. Bizim bütün uğraş boşa gitti anasını satayım. Aynı yerden saldırabiliyormuş. Hayır. Öldürdü öldürdü. Bu sefer öldürdü. Öldürdü. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dur şunu öldüreyim de öyle söyleyeceğim. Sağda. Ha ne söyleyecektim? Oğlum bunu oynayan birisinin eli öyle bir ısınır ki F P S oyununda felaket oynar. Ya da buna F P S oyunu oynayıp gireceksin elin ısınmış bir şekilde. Çünkü şu an acayip zorlanıyorum. Bir atak sonra büyük ihtimal kazanırız oyunu. Tamam. Ortadan mı girdim?
Saatte beş oldu. Herhalde kazandık oyunu. Hadi artık. Oh. Hadi. Ben neyim böyle ya? Basit oyun. Aa, hikayeye devam mı ediyoruz? Dolaptan çıkacağız herhalde şimdi. Aa, ağlıyoruz lan. E, kutunun içine diplomayı koydu ama neden?
Çünkü deden kaplumbağa.
Dışarı çıktım. Oğlum kapı yok. Ha, kapı burada. Etrafı bir gezmek istiyorum çıkmadan önce. Galiba dışarı çıkacağız buradan arkadaşlar. Artık bu üzücü senaryo burada bitiyor. Ağlayarak gideceğiz. Şuna bak, gözlerimiz dolmuş. Aa, sen burada olmamalısın diyor. Başından beri içinde miydin? Özür dilerim diyor. Mekanın boşaltıldığını söylediğine inanıyordum diyor. Öbür adama kızacak bizim adam. Ağlama kızım. Senin ailen nerede? Anlamıyorsun. Efendim anlamıyorsun. Benim kızım hala içeride diyor. Kim diyor oğlum bunu? Ha tamam, adam geldi. Babasına sarıldı kız. Ah Mary diyor, senin için çok endişelendim diyor. Çok üzgünüm. Onlar herkesi dışarıya çıkardı. Onlara anlatmaya çalıştım ama herkesi dışarı çıkarmak zorunda kaldılar. Seni içeride bıraktığım için üzgünüm. Mary sonunda yavaş yavaş iyileşiyor. Hatta iyileşmenin sonunu görmeye başladı. Yaşadığı travmanın nedenini hatırlamaya başlayalı altı ay oldu. Ve o zamandan bu zamana her görüştüğümüzde daha da mutlu hissediyordu. Hiç kabus görmüyor ve artık kedi ve fareden korkmuyordu. Artık tekrardan resim çizmeye başladı. Yaratıcılığının çılgına dönmesinden korkmuyor diyor. Yani değişik bir şeyler çizmekten korkmuyormuş artık. Bir sonraki seansın son seansımız olacağını düşünüyorum. Daha fazla tavsiyeye ihtiyacı olmayacağını söylemekten mutluyum diyor. Ve burada bitiyor.
O nerede? Kim nerede oğlum?
Karım nerede?
Ya bir şey atlamasın ekrana bak. Kaldı böyle ekran şu an. Bir şey yapamıyorum. Bakmayacağım o yüzden. Hepiniz bunu sordunuz. O nerede? O nerede? O sadece başka bir oyundu. Her zaman oynadığımız oyunlara benzeyen bir tane bir oyun daha diyor yani. Saklambaç. Beni bulman gerekiyordu. Ama asla bulmadın. O nerede? O kutudaki diğerleri gibi. Unutulmuş biri oldum. Benim diyor senin favorin ve en iyi arkadaşın diyor bu dünyadaki diyor. Araba mı yoksa oğlum şu hikayenin başında konuştuğumuz. O nerede? Oyun hiç bitmedi. Ben hala saklanıyorum. Bir yerde. Beni bulmanı bekliyorum. Parçaları bul ve beni bul. O nerede? Sormaya devam et. Belki diğerlerine sorabilirsin. Ananı avradını korktum sesten yemin ediyorum. Oğlum şimdi biri mi saklanıyor yoksa onu mu bulacağız lan? İkinci yıldızımızı aldık. Ekstralara bir bakalım arkadaşlar. Bunlar yaratıklarımız. Tipe bak. Abi burada challenge'lar var. Yuu. Diyor ki bu flash'ımızı küçültüyormuş. Bu müzik çaldığımızda gece hızlı gitmiyormuş. Bir de burada sessiz gece challenge'ımız var. Kaset çalıyor ama duymuyoruz. Ha bu beta hali. Tamam tamam. Oğlum buraya niye koydunuz ki? FNAF bir normalde böyleymiş. Beta zamanında. ikide ikincisi böyle olmuş. Üçüncüsü böyle olmuş. FNAF birin yani. Office dört beş. Hmm, normalde böyle mi olacaktı FNAF üç? Oğlum böyle bir şey varmış ama kullanılmamış. Shadow Candy. Şimdi şuna bakalım, merak ettim ya. Balık tutuyoruz kendini. Nasıl tutuyoruz oğlum? Daha ne kadar tutacağız oğlum balık? Aa ben bunu da tutabiliyormuşum, tamam. on binde bırak. Yemin ediyorum on binde bırakayım demiştim. Abi ne oldu? Nerelere geldik? Buraya gidemiyoruz. Bu şey işte bize saldıran puppet. Ne oluyor? Bizi öldürecek. Vücudu mu değişiyor onun? Vay anasını avradını. Bir de şuna bakalım bari, merak ettim ya. Dınk. Bunda da bin puan yapacağım herhalde. Şey on bin puan. Ama bizim çiçekleri yemeye çalışıyor köstebekler. Bak bak tipe bak. Hayır. Sadece şu ikisini tutsam yeterli.
Aa, çiçekler yenilendi. Tamam, yine devam ediyoruz. Ne oldu? Kim olduk abi şimdi, kimiz? Daha yeni galiba Mary'ydik de. Ha, çocuğu yakaladık, öldürdük mü anasını satayım? Aha. Oğlum çocuklardan mı üretiliyormuş bunlar? Yani öyledir bence de. Ben şey sanmıyordum hani tam F N A F'ın normali böyle. Animatroniklerin içinde çocuklar var tamam da. Bunda öyle değildir sanıyordum, öyleymiş. Bak çocuğu yakaladım. Fareye verdim. Kendi çıktı. Şimdi Cindy gelecek. Aynen şimdi. Cindy ile Candy'yi böyle üretiyorlarmış. Vay.
Vay.
Vay anam babam be. Artık şurayı da yaparız. Bunu nasıl açacağız bilmiyorum. Bu oyunu komple bitiririz arkadaşlar. Komple bitecek. Rahat olun. Çünkü bu oyun aşırı iyi ya. Bak aşırı iyi.
Mükemmel, mükemmel.
Bir geri çıkalım. Bunda yirmi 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 yok mu ya? Onu göremedim arkadaşlar. Burada oyunu bitiriyorum. Devamını çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.